Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. A Y T videolarımıza devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, su dalgalarında işlediğimiz e, o girişim olayının ışıklardaki, ışıktaki versiyonunu, yani çift yarıkta girişim olayını e, incelemiş olacağız sevgili arkadaşlar. Işık dalgalarının girişimi için aynı fazla iki kaynak gereklidir. Bunun için tek renkli ışık e, kaynağı ve çift yarıklı engel şekildeki e, düzenek kurulabiliyor gençler. Yani burada bir şey var. Bu zemine böyle yarıklar açılıyor. Buradan gelen kaynak sanki şuradan dalga üretiyormuş gibi e, davranıyor. Dalga kaynağı gibi davranıyor ve ne olmuş oluyor sayın arkadaşlar? Girişim olayını gözlemlemiş oluyoruz. Nerede? İşte şuradaki e, şey arasında, burasına e, fant diyeceğiz. Buraya perde diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Perdenin üzerinde aynı şey gibi arkadaşlar, girişim olayı gibi düşünebiliriz. Ancak burada e, dalga katarı ve düğüm çizgileri yerine aydınlık ve karanlık saçaklar olduğunu ne yapabiliriz? İfade edebiliriz sayın gençler. Evet. Per, perde üzerine herhangi bir noktaya kaynakların her ikisinden de tepe tepe ya da çukur çukur geldiğinde bu noktaya aydınlık saçak, yani oradaki e, sudaki dalga katarı dediğimiz şey buradaki aydınlık saçağa denk geliyor. E, tepe çukur ya da çukur tepe olduğunda da sevgili arkadaşlar su dalgalarında ne demiştik? Düğüm çizgisi demiştik. Burada ise ne diyeceğiz? Karanlık saçak e, oluşur demiş olacağız sevgili arkadaşlar. E, merkez doğrultusu hizasında oluşan e, saçak A sıfır dediğimiz şeydir ve bunun adına ne diyoruz? Merkezi aydınlık saçak demiş oluyoruz sevgili gençler. Yani e, nerede şeklimizi şöyle, pardon. Evet, merkezi aydınlık saçak nerede oluşur sorusunun cevabı şöyle, çok pardon. İşte tam burada oluşan saçağımız, tam şurada oluşan saçağımız merkezi aydınlık saçaktır. Aynı merkez doğrusu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar su dalgasındaki girişim olayındaki. Ee, bunun üstünde ve altında eşit sayıda ne olacak? Karanlık ve aydınlık saçaklar e, oluşacak diyebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar bir dalga katarı bir düğüm çizgisi, bir dalga katarı bir düğüm çizgisiydi su dalgalarında. Burada ise ne olacak? Bir aydınlık, bir karanlık, bir aydınlık, bir karanlık olacak. E, yol farkı da dediğimiz gibi eğer e, dalga boyunun tam katı ise sevgili gençler aydınlık saçak, n eksi bir bölü iki şeklinde buçuklu katı ise de bu P noktasının karanlık saçak olduğunu ne yapacağız? Söyleyeceğiz sevgili gençler. Evet, aynı zamanda <laughs> kaynaklar arasındaki farkın e, bu şekilde olduğunu söylersek n lambda aydınlık saçak. Şimdi hemen hatırlayalım arkadaşlar diğer videomuzdan. Şöyle iki tane kaynağımız vardı. Kaynakları birleştiren doğrumuz vardı. <laughs> Şöyle bir P noktamız vardı. Buraya X K demiştik. Şuraya L demiştik. Ee, şu arkadaşlar arasındaki uzaklığa da D dediğimizde bu ee, şey yol farkı şuradan da geliyor karşımıza. D çarpı X K bölü L şeklinde de karşımıza geliyor. Ee, ve bunun ne olduğunu söylüyoruz. Eğer şu yazdığımız ifade tam katıysa dalga boyunun aydınlık, buçuklu katı ise karanlık saçak olduğunu söylemiş oluyoruz sevgili gençler. Evet, işte merk yani perde üzerinde görünen perde dediğimiz şey burası sevgili arkadaşlar ve iki tane ardışık iki tane aydınlık saçak ya da ardışık iki tane karanlık saçak arasındaki mesafeye saçak aralığı diyoruz ve bunu delta x ile ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar. Peki nasıl buluyoruz hocam bunu? L çarpı lambda bölü D çarpı N şeklinde buluyoruz. Burada hocam bu değerler neler diye sorarsanız şöyle şekil üzerinden gösterelim arkadaşlar. Kaynağım burada lambda. Şu uzan uzaklığı, şimdi bu perde, bu da fant olarak adlandırılacak. Bu L, şu uzunluğunda D olacak. Şuradaki yarıklar arasındaki uzaklığım D olacak. Delta x eşittir L çarpı fantla perde arasındaki uzaklık çarpı dalga boyu çarpı ay bölü şu yarık genişliği D çarpı N. Hocam buradaki N nedir? Fant ile ekran arasındaki yani şu ortamın kırıcılık indisi olarak adlandırdığım şeydir sevgili gençler. Evet, hemen bir soru ile devam edelim olayımıza. Young deneyi şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki düzeneklerde yapılıyor. Yarıklar sırasıyla havadaki dalga boyu lambda bir, lambda iki, lambda üç olan ışıklarla e, aydınlatılıyor. Perdede oluşan girişim saçaklarının e, aralıkları eşit olduğuna göre ışıkların dalga boyları arasındaki ilişki nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, hava su cam şeklinde gitmiş. Bakın cam büyük, su büyük, hava. Şimdi hemen formülümüzü yazalım. Neydi formülümüz? Delta X eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N idi. Şimdi hepsinin delta X'e eşit olduğuna göre bakın L'ler aynı. L'lere bakmama gerek yok. D'ler aynı. D'lere bakmama gerek yok. E, o zaman L ile D'ye bakmayacaksam neye bakacağım? Lambda ve N oranlarına bakacağım. Atıyorum camın kırıcılık indisi üç olsun. Suyun kırıcılık indisi iki, havanın kırıcılık indisi bir olmuş olsun. Yani böyle olmak zorunda değil ama e, ilişki bulacağım için, arasındaki ilişkiyi bulacağım için böyle bir değer verebilirim. Dolayısıyla lambda bölü N oranlarının sabit olabilmesi için şöyle bir şey çıkmalı karşıma gençler. Lambda bir bölü bir bu arkadaş için yazdım. Eşit olmalı. Lambda iki bölü iki bu arkadaş için eşit olmalı. Lambda üç bölü üç. Dolayısıyla burada e, büyüklük sıralamam nasıl bir şey olmalı arkadaşlar? Cam ortamındaki dalga boyu, ışığın dalga boyu en büyük, sonra su, sonra hava. Yani üç büyük, iki büyük, bir şeklinde e, dalga boylarımı ne yapmalıyım? Sıralamalıyım. Yani Ceyhan olmalı sorumun cevabı. Evet, şekildeki Young deneyinde ışık kaynağı lambda dalga boylu ışınlar yaymaktadır.
Ee, evet, burada ışık kaynağım burada. Lambda boy, dalga boylu dalgalar yayıyor. Ee, iki lambda beş buçuk lambda demiş. Buna göre P noktası girişim desenindeki yeri ne olur? Hemen bakıyorum arkadaşlar. P K bir eksi P K iki eşittir. Ee, beş buçuk lambda eksi iki lambda. Buradan ne geldi sayın arkadaşlar? üç buçuk lambda geldi. Yani lambdanın buçuklu katı. Dolayısıyla n eksi bir bölü iki lambda demiş olacağım. Buradan lambdalar gitti. üç buçuk dediğim şey yedi bölü iki eşittir n eksi bir bölü iki. Bu bir bölü ikiyi karşıya attım. sekiz bölü iki eşittir n. Yani n dediğim şey ne oldu? dört oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bu adam nerededir? Buçuklu olduğu için karanlık e, saçak üzerindedir. dört bulduğum için de dördüncü karanlık saçak e, üzerindedir diyebilirim. Cevabım E'dir diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. Young deneyinde yarıklar düzlemi ekran arasındaki e, ortamın kırma indisi n'dir. E, ekranda oluşan saçak aralığı delta x'in arttırılması için aşağıdakilerden hangisi yapılamaz? Hemen formülümüzü yazalım buraya gençler. Delta x eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N. Şimdi benden neyi istiyor? Bu e, delta x'in artmasını istiyor. Delta x'in artması için font ile hemen bakın L lambda, bak bunları bir daha hatırlatalım. <laughs> Dalga boyum lambda. Fan perde arasındaki uzaklık L. Burası D. Buradaki ortamın kırıcılık indisi de N idi. Bakın bütün değerlerimi yazmış oldum. Şimdi kullanılan ışığın dalga boyu arttırılırsa lambdayı arttırdım, üstte olur. Dalga şeyi saçak aralığının artmasını sağlar. Yarıklar düzlemi O noktası etrafında bir miktar döndürülmeli. Şimdi O noktası etrafında bir miktar döndürürsem şöyle yapmış olurum. Yani D'yi azaltacak bir hamledir bu sevgili arkadaşlar. Bu da olur. Yarıklar düzlemi ekran arası uzaklık arttırılmalı. Bakın L'den bahsediyor. Bu da olur. N kırılma indisi azaltılmalı. Yani payda da bölümdeki bir şeyi azaltırsam bölümün değeri artar. Bu da olur. Kaynak ok yönünde bir miktar hareket etmeli. Arkadaşlar bunu yapmam demek e, aydınlık saçakların parlaklığının artmasını e, sağlayacak bir olaydır. Saçak aralığını etkileyecek bir olay değildir. Yani şuradaki mesafeden bahsediyor. E bakınız burada bu mesafe ile alakalı herhangi bir büyüklük e, içermiyor formülüm. Dolayısıyla cevabım ne olmuş oldu? E seçeneği olmuş oldu. Evet, Young deneyinde yarıklar düzlemiyle ekran arasında kırma indisi havadan büyük ortam konuluyor. Buna göre heh, hemen formülümüzü yazalım. Delta x eşittir L lambda D N. Ee, ne yapıyormuş? Havadan büyük bir ortam. Yani N'yi arttırıyor. N'yi arttırırsa saçak genişliği değişir. Saçak sayısı değişir diyor. O da doğru sevgili arkadaşlar. Merkezi aydınlık saçağın yeri değişir. Merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez sevgili arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın her zaman tam olarak burada bir e, merkezi aydınlık saçak oluşacaktır diyebilirsiniz. Ve Ha, ha, değişir, değişmez arkadaşlar. Aynı yerdedir. üç yanlış. Dolayısıyla sorumun cevabı E, C seçeneği olmuş oldu. Evet, çift yarıkta girişimle ilgili bazı özelliklerimiz var gençler. Ortamın değişikliği ne yapmayacak? Merkezi aydınlık saçağın yerini değiştirmeyecek. Ancak buradaki N'nin arttırılması saçak genişliğini azaltacak ya da tam tersi bir durumda N'nin azaltılması delta X'i arttırıp gene saçak yerinin değiştirmeyeceğini, merkezi aydınlık saçağın yerini değiştirmeyeceğini söyleyebilirsiniz sevgili gençler. Evet. Kaynağın düzleme yaklaşması ya da uzaklaşması. Bakın formülümüz neydi? Delta X eşittir L lambda D N'di. Dolayısıyla burada şu aradaki A mesafesiyle ilgili herhangi bir e, şey olmadığından dolayı bu olay saçak genişliğini, saçak yerlerini, saçak sayısını etkilemez. Sadece ne var gençler? Yaklaştırırsanız aydınlık saçaklar daha parlak olur. Ee, uzaklaştırırsanız aydınlık saçaklar e, ışık şiddeti biraz daha az olmuş olur. Evet, şimdi kaynağı şöyle yukarı doğru hareket ettirirseniz gençler merkezi aydınlık saçağınız burada ne yapacaktır? Şöyle bir miktar aşağı doğru hareket edecektir. Ancak saçak genişliğimizin formülü gene L lambda D N olduğundan dolayı e, herhangi bir değişiklik olmayacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani saçaklar böyle aşağı doğru kayar. Eğer yukarı doğru alırsam, aşağı doğru alsaydım da ne yapacaktı? Yukarı doğru kayacaktı diyebilirim sevgili gençler. Evet, burada bakınız D üssü dediğim yer şurası gençler. Eğer siz kaynağı böyle bir miktar çevirirseniz yarık genişliğiniz azalacak. Yani D üssü e, olmuş olacak. D üssü dediğim şey D cos theta olduğundan dolayı kosinüs theta da sıfır ile bir arasında olduğundan dolayı burada saçak genişliğinizin ne yapacağını söyleyebilirsiniz. Artacağını söyleyebilirsiniz. Ancak merkezi aydınlık saçağın yerinin değişip değişmeme konusunda kesin bir yorum ne yapamazsınız sevgili arkadaşlar, yapamazsınız. Evet, devam ediyoruz. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde e, ekran ok yönünde döndürülerek bir konumdan iki konumuna getiriliyor. L M eşittir M N olduğuna göre L M ve M N arasındaki saçak sayısı için. Şimdi gençler burada M N'yi şöyle uzaklaştırmışım. Uzaklaştırdığım için hipotenüs gibi olmuş. Dolayısıyla e, L M arasındaki şu noktamız L'ymiş. L M arasındaki mesafeye ne, ne olacak? Daha çok saçak sığarken e, K M arasında ya, ya da M N arasındaki, burası da N olacağından dolayı M N arasına sığan saçak sayısı ne yapacak? Biraz daha azalmak durumunda kalacak sevgili arkadaşlar. Artar azalır şeklinde, Adana şeklinde cevabımızı ne yaparız? Söyleyebiliriz.
Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. Young deneyinde yarıklar düzlemi bir konumunda iken O K e, arasında girişim saçaklarının aralığı delta x bir iki konumuna getirildiğinde girişim saçaklarının arasındaki aralığı delta x iki oluyor. x bir eşittir x iki olması için. Hmm. Şimdi gençler x bir için yazıyorum bak. L çarpı lambda bölü D çarpı N. iki için yazıyorum. L çarpı lambda bölü. Şimdi böyle getirince ne oldu? Şeyim şurası oldu. Bu açının da teta olduğunu kabul edelim. D cos teta çarpı N oldu. Bu eşitliğin sağlanmasını istiyor. Yani normalde bunlar birbirine eşit değil. Bu hareket ee, saçak aralığını azaltacak bir hareketti normalde. Kaynağın ışık şiddeti azaltılmalı. Işık şiddetiyle alakalı bir durumum yok, gitti. Dalga boyu daha küçük bir ışık kullanılmalı. Şimdi bakın, paydada bir şeyi bölen kısımda bir şeyi azalttım. O zaman yukarıdan da bir şeyi azaltırsam oran gene ne yapabilir? Sabit kalabilir. Mesela işte atıyorum dörde dört olsun ilk başta. Burası üçe düştü. Bunu da üçe düşürürsem üç bölü üç, dört bölü dört. Gene bir oranını sağladım. Dolayısıyla bu olabilir. Yarıkla ekran arasındaki uzaklık azaltılmalı. Yarıkla ekran arasındaki uzaklık neydi gençler? L idi. Gene L'yi azaltırsam alt taraf azalttım. Üst tarafı da azaltırsam gene eşitlik ne yapılabilir? Sağlanabilir. Dolayısıyla üçüncü öncülümde doğru. Yani cevabım ne olmuş oldu? E seçeneği olmuş oldu. Evet, çift yarıkta yapılan girişim deneyinde perde üzerinde oluşan saçakların genişliği delta x'tir. K ışık kaynağı ile yarıklar düzlemi arasında cam konuluyor. Hmm. Yarıklar düzlemi ile perde arasına cam konuluyor. Bu işlem yapılınca perdedeki saçak genişliği nasıl değişir? Yarıklar ile düzlemi arasında, ışık kaynağı ile yarıklar düzlemi arasına cam konuluyor. Daha sonra yarıklar e, düzlemi ile perde arasına cam konuluyor. He, önce ışık kaynağıyla yarıklar düzlemi arasına cam koyuyor. Sonra yarıklarla perde arasına cam koyuyor. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi burada bu olayın olması herhangi bir şeyi ne yapmayacaktır? Değiştirmeyecektir. Çünkü e, yani ışık kaynağıyla yarıklar düzlemi arasına cam koymam, ışık kaynağıyla yarıklar düzlemi arasına cam koymam. E, buradaki saçak aralığım neydi benim? L lambda bölü D N'di. Burada herhangi bir şeyi değiştirmeyeceğinden dolayı önce değişmez. Sonra buraya cam doldurduğumda n'imiz artacağından dolayı delta x'imiz azalacak diyebilirim. Önce değişmez, sonra azalır şeklinde bir bilgi. Doğru bir bilgidir sevgili arkadaşlar. Evet, çift yarıkta yapılan girişim deneyinde tek renkli ışık kullanılmıştır. Girişim deneyinde merkezi aydınlık saçağın yerini değiştirmek için. Şimdi L'yi arttırmam bir işe yaramayacak. Kaynak, kaynağı yarıklar düzlemine yaklaştırmak. Bu da arkadaşlar herhangi bir e, olayı ne yapmayacaktır?
Değiştirmeyecektir. Merkezi aydınlık saçak yine aynı olur. Kaynağı yarıklar düzlemine paralel hareket ettirmek. Evet, burada yukarı ya da aşağı hareket ettirmek ne yapacaktır sevgili arkadaşlar? Merkezi aydınlık saçağın yerini değiştirecektir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneği olmuş oldu diyoruz ve e, çift yarıkta girişim deneyimizi e, konumuzu bitirmiş oluyoruz sevgili gençler. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.